Melis Sezen Etiler'de kuaför çıkışı görüntülere yansıdı.
Ay evet, cilamı yaptırdım, bakımlarımı yaptırdım. <laughs> Vallahi tatil sonrası.
Güzel oyuncu Bodrum tatiline söylediği şarkılarla renk kattı. Fosforlu Cevriye yorumuyla dikkatleri üzerine çekti.
Kız kolunda damga var, damga var. Evet, Fosforlu Cevriye'yi çok seviyorum. Ay hadi inşallah bir gün Fosforlu Cevriye'yi oynayayım.
İnşallah.
Hadi. <laughs> Evet hadi. O zaman saçları siyah yaparız işte.
Bir diğer taraftan Melis Sezen'e Deha dizisi final yapmasına rağmen partneri Aras Bulut İynemli ile yakıştırılmaya devam edildiği hatırlatıldı.
Ay ne güzel partner oynadık zaten. Ne diyeyim? <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Aras'ı çok seviyorum ama.
Biz de sizi görüşürüz.
<laughs> Teşekkür ederim.
İyi günler diliyoruz.
Yeni sezonda Güller ve Günahlar dizisinde rol alacağını öğrendiğimiz ve geçtiğimiz günlerde sete çıkan ünlü oyuncu Cemre Baysel, rol gereği oldukça radikal bir imaj değişikliğine gitti. Bal rengi saçlarını simsiyah boyatan Cemre Baysel, yeni imajıyla ilk kez Nişantaşı turunda görüntülendi. Arem Özgüç ve Arman Aydın'ın Türkiye'nin en hitlerini ağırladıkları programlarının konuğu Dua Lipa ile buluşmasıyla efsane olan Edis'ti.
Yiğit'le biz çok yakın değiliz ama tanışırız. Bir yolu çok paylaştı Instagram'da. Çok beğenmiş. Onun üzerine bir konuştuk ettik falan ve böyle bir durum oluşuyor. İşte festivalde Türk biri de olsun bence kim olsun vesaire diye. Yiğit de benim ismimi öneriyor. Sonra babası aradı beni. Öyle başladı konuşma. Babasıyla samimiydik zaten. Dedim hani bir merhaba demek isterim aslında vesaire diye. Sonra tanıştık. Ama bayağı böyle kameralar önünde.
Edis, Dua Lipa ile sahne aldığı festivalde sözleriyle de iddiasını konuşturdu.
Ben aslında normal sahnemi yaptım ve onlar aslında standart bir Edis konseriyle de yüzleştiler. Benim konserime gelip de alamayacağım çok insan olmaz diye düşünüyorum. Yani.
Doğru bu arada.
Alırım yani.
Yılmaz Morgül iyilik hareketine devam ediyor. Engelli bireylerin evlerine kadar giderek tekerlekli sandalyelerini bizzat elleriyle tek tek teslim eden Morgül, Ümraniye'de oturan 3 engelli bireyi evlerinde ziyaret etti.
Artık evlere geliyoruz. Bizzat o insanları görmek istiyorum. O insanlara bizzat kendi elimle bu akülü engelli sandalyelerini ulaştırmak istiyorum. Morgül acil diyorlar bana. <laughs> Ve bugün de canım arkadaşım, 10 yaşındaki arkadaşım Yahya'nın yanındayım.
Aslıhan Karalar anneanne acısıyla sarsıldı. Karalar'ın bir süredir yoğun bakımda tedavi gören anneannesi Zülfiye Maleri 85 yaşında hayata veda etti. Düzenlenen cenaze töreninde Aslıhan Karalar'ı Batuhan Karacakaya, Gökberk Demirci ve Sinan Akçıl yalnız bırakmadı. Magazin dünyasında ünlüler bu hafta adeta düğün yarışına girdi. Taner Rumeli, Bestemsu Özdemir ve Mehmet Ali Erbil'in ardından Esra Erol da kız kardeşi Eda Erol'u evlendirdi.
Eda Erol, pilot sevgilisi Ekrem Karacayır'la görkemli bir düğünle hayatını birleştirirken kına gecesinde Bergüzar Korel sürprizi yaşandı.
Kolu kanadı kırık kuşlar gibiyiz ayrı diyarlarda, bize saadet nasip şimdi uçup rüyalarda. Kolu kanadı kırık kuşlar gibiyiz ayrı diyarlarda, bize saadet nasip şimdi uçup rüyalarda. Sizi çok seviyorum.
Kına gecesinde şarkı söyleyen Bergüzar Korel, yakın arkadaşı Esra Erol'la da karşılıklı kurtlarını döktü. Yıldız Tilbe'nin müzik ziyafeti sadece yüzlerce müzikseveri değil, ünlü isimleri de Harbiye'de buluşturdu. Magazin gündemi taciz iddialarıyla çalkalanırken Simge Sağın da çocukken tacize uğradığı itirafıyla hemcinslerine destek olmuştu. Taciz ifşalarıyla ilgili konuşan Simge bir kez daha kadınlara susmayın diyerek seslendi.
Bu çok üzücü bir konu, çok ayıp bir konu. Zaten yazı paylaştım bu konuyla ilgili. Zamanında birçok insan, birçok arkadaşım gibi, kız kardeşlerim gibi benim de başıma hiç hoş olmayan bir şey geldi. Bu sebepten dolayı çok üzgünüm. Kendi adıma da çok üzülüyorum. Yaşayan kızlarımızın adına da çok üzülüyorum ve sonuna kadar arkalarındayım. Konuşsunlar, susmasınlar. Gerçekten sustukça çünkü daha çok güçleniyorlar.
Harbiye'de sahne zamanı geldi. Yıldız Tilbe muhteşem müzik ziyafetiyle yine mest etti.
Vazgeç yüreğimden, düşlerimden, yaralıyım bin yerimden. Ben değilim seviştiğin, affedemem. Beni affet, gidiyorum uzaklara, sensizliğe.
Yıldız Tilbe'nin müzik ziyafetine Elif Buse Doğan da ortak oldu. Ünlü şarkıcı hemen ardından rotasını İnebolu'ya çevirdi. Elif Buse Doğan bu yıl 12.si düzenlenen Uluslararası Heya Mola Deniz Şenlikleri Kültür ve Sanat Festivali'nin ikinci gecesinde müzikseverlerle buluştu.
30 Ağustos etkinlikleri kapsamında bugün buradayız. Kastamonu'ya gittik önce. Güzel bir kahvaltı yaptık. Ardından tirit yedik.
Hmm,
Tiridine bandım. <laughs> Muhteşem bir yermiş. Yani herkese tavsiye ederim, buraya gelin mutlaka görün.
evet.
Ve buranın ayrıca bir anlamı var. Şapka devrimi ilk burada gerçekleşiyor ve ardından da evet 100 yıl önce ve aynı zamanda kıyafet de aynı şekilde.
100 yıl önce.
Anlamı çok büyük. İyi ki buradayım bugün.
Festivalin üçüncü gecesinde ise sahne Koray Avcı'nın oldu. Atatürk'ün şapka ve kıyafet inkılabı kutlamasında yer alan ünlü şarkıcı kendisine hediye edilen şapkayla şarkılarını söyledi.
Tekirdağ'da Kültür ve Sanat Barış Festivali'nin ilk gününde Karadeniz müziğinin sevilen ismi Ekin Uzunlar müzik ziyafeti yaşattı.
Bana doyamadın. İşte o yaz, bu yaz.
Magazin dünyasının ünlü isimleri Çeşme ve Bodrum kıyılarına akın etmeye, magazin hattı da gündüzüyle gecesiyle o anları kayda almaya devam etti. Ünlü model Sema Şimşek, şimdilerde 17 yaşında kocaman bir delikanlı olan oğlu Rüzgar'la tatilde.
I just wanna dance alone. I ain't never going home. I just wanna dance alone.
Anne oğul frisbee oynayarak tatilin tadını çıkarsa da Çeşme'nin hız kesmeyen rüzgarı buna pek müsaade etmiyor gibiydi.
Baby, show me you can calm down, calm down. Dance with me and take the lead now, lead now.
Rüzgarla daha fazla suların bol bol tadını çıkaran iki arkadaş sonrasında serin meyve sularını yudumlayarak keyif çattı. Kameralarımız bu kez magazin dünyasının gözde çifti Derya Uluğ ve Asil Gök'le Bodrum'da. Ünlü çift keyifli tatillerinde ise kano üzerinde sınav verdi. İşte yaz sezonunun son günlerini Bodrum'da geçiren bir güzel Sümeyye Aydoğan. Bol bol sohbet eden ünlü oyuncu siyah bikinisiyle plajda değil adeta podyumda. Masmavi sularla buluştuğundaysa adeta bir balık gibi. Tatilciler bir bir dönerken Bodrum'daki huzurun tadını tek başına çıkaran Sümeyye Aydoğan yeni sezona enerji depoladı. Geçtiğimiz hafta boşandığı eski eşi Anıl Altan'la ikiz kızları için Marmaris'te bir araya gelen Pelin Akil rotasını bu kez Bodrum'a çevirdi. Aile tatilinden sonra bu defa kız kıza tatile çıkan Pelin Akil yoğun çalışma temposundan fırsat bulup ancak tatile çıkabildi. Genç şarkıcının tercihi de Çeşme oldu.
Oh yeah, oh yeah. Hit you with that do do.